Bir kamyon üretilen domatesin bir kavanoz osuruk etmediği dünyadan hepinize merhabalar. Pırt Haber başlıyor. Osuruğunu satarak milyoner olan TikTokçu Stephanie Matto'nun hatırlarsanız geçen haftalarda haberini yapmıştık. Şuradan da izleyebilirsiniz. Alın, alın izleyin, alın, alın, bol bol izleyin, trafik olsun. <laughs> Allah'ım. Gülemiyorum ya, of. Nasıl şiş ya. Arkadaşlar şu an inmiş hali bu. Yani gözüm kapalıydı ve konuşamıyordum. Yani resmen ilk defa çarpılmanın tanımını yaşadım, hissettim yani. Aynada gördüm bizzat. Çok farklı bir duyguydu. Neden diye soracak olanlarınız olursa da dişim kırılmıştı. Biraz ihmal ettim. Sonra çürümüş, diş iltihabı meydana geldiği için bir saatte şişti yani. <laughs> Yüzüm çok... Aslında bilenler bilir belki, fil adam. Hemen o yüzümün şişliğiyle ilgili kamera karşısına geçip şey yaptım ama konuşamıyorum. Yüzüm gözükmüyor. Tam böyle tek gözle netlik ayarı cart. Hani metin. Sonra dedim ki ne yapıyorsun ya? Al antibiyotini, kanal tedavisine başlasın yani. Sağlıktan öte önemli değil ama ben işte sizlere haftada 5 video sözü verdim ya. Onun böyle işte yani yataklara düşsem bile, ağrılar sızılar içerisinde kalsam bile ben size video yetiştirmek için var gücümle çalışıyorum, çabalıyorum. Ama siz de yani beğenmeseniz bile yani bir şekilde videolarıma destek olun. Beğenin yani, ya da yorum yazın, bir şeyler yazın. Türk bayrağı yollayın, hani şunu koyun, gülün, 3 nokta koyun. Çünkü ben o yorum yazanlarla ileride daha farklı projelerim olacak. O yüzden şimdiden yorum atmanız ya da beğenmeniz. Hani ben kimin beğenip beğenmediğini göremiyorum ama yorum belirleyecek bunu. Yorum atın ya. Neyse, evet, şimdi çok uzatmadan haberimize devam ediyoruz. Yani video başlığından da anlayacağınız üzere Stephanie Matto hastaneye kaldırılmış. Acımız büyük. Hayranlarından aldığı siparişlere yetişebilmek için Stephanie Matto aşırı gaz çıkarmaya çalıştığından dolayı göğsünde şiddetli bir acı hissettiğini ifade etti. Yapılan kan ve EKG testleri sonucu kalp krizi belirtilerine rastlanıldığı ve bu yüzden de işini bırakması gerektiğini söyledi. Düşünsenize, böyle bir girişimcilik yapıyorsunuz, hikayeniz var, müşteri kitleniz var, sevenleriniz var, hayranlarınız var.
Ve artık o iş yapamayacaksınız. Çok acı bir durum değil mi yani? Ve işin kolayına da kaçmıyor yani. Hani gerçekten demek ki bize haftada 50'den fazla kavanozu kendi osuruğuyla sattığının göstergesi aslında bu. Yani biz olsaydık eminim ki çevremize dağıtırdık kavanozları. Biraderler, kankitolar, sistalar, anne baba, teyze, akraba, tüm, tüm herkese dağıtırdık. Buna osur. Sana 50 lira vereceğim. Vermesen olur. Hatır gönül için yani ben size bir kavanoz versem benim için osurmaz mısınız? Onun gibi. Ama bunu o kadın yapmıyor işte. Bu kavanozdakiler benim osurum diyor. Sosyal medya hesaplarından da bakarsanız kadın her bir osurunun o kavanozun içindeki osuruğu yapabilmesi için o gün tükettiği şeyleri yazıyor. Ve bunu da belgelemiş bir şekilde. Kime kandırdıysa ya da nasıl belgeleniyor onu da bilmiyorum. Ve bu kadın artık işini yapamayacak. Sevdiği işini. Ve sadece bir ay geçmemişti yani. Ama milyoner olmuştu. Yoksa... Haberin devamında ise popüler TikToker hayranlarına <laughs> NFT yoluyla ulaşma çare bulmuş. Gerçek dünyada osuruklarından mahrum kalanlar için NFT ile osuruklarını JPEG görüntüleri olarak satmaya başlamış bile. Meğerse tüm bu olaylar NFT projesinin alt hikayesiymiş. Arkadaşlar bu son pırt haberdi. Artık girişimcilik projelerin PR tuzaklarına düşmeme kararı aldım. Ama yine de kadını tebrik ediyorum. Kendisine acil şifalar, müşterilerine de akıl sağlığı diliyorum. Peki sizin bu haber hakkındaki görüşleriniz nelerdir? Çok merak ediyorum ve bunu da yorum olarak yazarsanız sevinirim. Pırt tırt, gırt zırt. Gıdır tırt tırt.